Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de kız kombinleri yapacağız. Kanalıma abone olduysanız ve like attıysanız hemen başlıyorum. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle bir e, kuaföre gidelim. Kuaförde yapacağız. Belki hani kız kombinleri yaparken saçımızı da boyayacağız ya da şekillendireceğiz. O yüzden hemen geçiyorum. Şu an olmaz mı daha? Hemen kuaföre. Hı. Şöyle. Tamam. Ben burada oturayım şimdi. Hı. Şimdi kız kombinleri yapacağız. Hmm. Bu benim kombinim bu arada. Kombini kız kombini. Mesela durun. Bir tane bir karakter yapayım. Hı. Dur. Tamam, bunu yaptım. Şimdi Ee, benim karakter, bir saniye, benim karakterimi yapalım. Benim karakterim kız karakteri olduğu için benimkini de yapabilirsiniz. Ama mesela siz şöyle yapabilirsiniz. Şöyle. Hani benim biraz ten rengim açık olduğu için siz ten renginizi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şöyle. Ben beyaz yapacağım. Sonra yüzüm şu. Ee, saçımı düzeltelim bir. Başka saçlar da var. Hatta durun bir dakika, şuradan bir bakalım. Başka var mı saç kombini? Hmm. Şimdi bu da olabilir bu arada arkadaşlar. Bunu yapalım. Saç rengi bu olur. Aynen. Ama dur. Bence şöyle yapalım. Benim saçımı yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim saçım güzel. Saç renginizi boyayabilirsiniz siz. Ee, boyum böyle alacak, kalacak. Ha. Bu arada bunu da yapabilirsiniz. Şöyle ben kız kombini yapıyorum. Şöyle. Az varmış. Takmıyoruz ya. Şu ay, hatta hatta bak bunu yapayım, sonra parası çok olmayanlar için yapacağım.
Bu ayakkabı güzel. Bu ayakkabıyı yapabilirsiniz. Sıra sıra bir zenginsiz olanlara bu oyunda, bir de bu oyunda zengin olanlara. Anladınız mı? Şimdi ben şu an oyundaki zengin olanları, hani parası çok olanları yapıyorum. Arkanızı böyle bir şey takabilirsiniz aslında. Başka bir şeyler var mı? Ona bakalım. Bunu almayalım önce. Hı, tamam. Dur arkamızdaki. Bu arada arkanızdaki bu şeyi takabilirsiniz. Ben şu an takmayacağım. Şöyle. Hı. Evet arkadaşlar. Şimdi bu kıyafeti yer değiştirelim. Evet. Oyundaki zengin olanlara kombin bu. Hatta şey de yapabilirsiniz. Ee, nerede o? Hı, şu. Şöyle. Oyundaki zengin olanlara bu kıyafeti öneririm. Şöyle. Bunlar biraz pahalı ama çok da pahalı değil yani. Şimdi ucuz olanlara bir kombin yapacağım. Bu zaten bunlar bedava arkadaşlar. Bu yüzden. O yüzden sizde de bu vardır. Ee, her renginizi istediğiniz yapabilirsiniz. Şimdi saç olarak bunu alamıyorsunuzdur belki. O yüzden başka bir şey, kolay bir saç alacağım. Mesela bunu alabilirsiniz. Bu da paralı ama bu da güzel. Siz saç renginizi durun. <laughs> Şey yapabilirsiniz. Şu. Hı, aynen. Bunun normal saç rengi bu. Sonra kıyafet olarak şey olur. Hmm, şu olabilir. Bunu alabilir, alabiliyorsunuz. Ya da şey, nerede o? O kıyafet güzeldi. Dur. Parası olmayanlardan bakacağım. Şu olabilir arkadaşlar. Hatta size daha iyi olması için şöyle ten rengimi böyle yapacağım. Altıma da şey giyebilirsiniz. Siyah tek bedava.
Ayakkabı olarak bir dakika. Şu olur. Bu da bedava. Gözlük takmazsınız belki. Şöyle. Bir dakika. Heh. İlla arkanıza bir şey takmanıza gerek yok bu arada arkadaşlar. Takmasınız da olur. Ben takmayacağım. Hı. Ama kafamızdaki şu şeyi çıkartalım. Hı. Bir de durun bir dakika. Şey vardı ya. Bu üst olmadı. Bir dakika. Üstü bulamadım. Ee, bu üstünüz varsa bu kombine çok iyi uyar bu arada. Bu da hesap, bu hesaptaki zenginsiz hesap. Bir dakika, şuna yerleştirelim. Hı. Tamam. Oyundaki zenginsiz hesaba bu olur. Şöyle göstereyim. Bu da e, P K X D'nin üstündeki P K X D'nin doğum günündeki şey. Bu ceketi alanlar vardır. Herkes almıştır. Şimdi e, şimdi yine zengin olanlar. Bu arada hep farklı yapacağım bu arada. Şöyle. Hı. Bu arada ten renginizi böyle de yapabilirsiniz bu arada. Ben böyle yapayım ben. Hatta şöyle yapayım aynen. Ee, şimdi zengin olan hesabı yapacağım. Bu yüzde vardır bence zengin hesapta. Hı. Saç olarak. Hmm. Bu arada arkadaşlar siz istediğinizi yapabilirsiniz. Ben kendi saçımı yapacağım. Saçımı boyatmayacağım. Üstümü bir değiştirelim. Üstte bu olur. Altı da bu. Bu şu an zengin hesaba yaptığım bir kıyafet önerisi. Bu bot olur. Arkaya da yani şuraya şöyle arkamı çevireyim ben. Hı. Durun. Tamam, dönmüyor. Şu. Böyle. Bunu yapabilirsiniz.
Hmm. Durun şunu bir değiştireyim. Zengin hesapta bu da olabilir bu arada arkadaşlar. Bu zengin hesabın. Şöyle. Arkasında şeyler var. Bıçaklar. Böyle. Şimdi siz bu e, zengin hesapsanız bu şeyi yapabilirsiniz. Ama daha hani yedinci, beşinci falan seviyeyseniz şu an benim yapacağım şeyi yapabilirsiniz. Bir dakika. Şimdi şunu yapalım. Hı. Bunu yok. Saç. Şu an zenginsiz hesabı yapıyorum. Ee, bu olabilir bu arada. Şu olabilir. Hani çok kısa mavi ya. Ama siz bence bunu yapmayın. Normal saç. Ya da istediğiniz bir şeyi yapın işte. Hangi saç rengi yapmak istiyorsanız. Üste gelince hmm, dur değil. Yani biraz paranız vardır herhalde. O yüzden biraz bunlardan bakacağım. Hmm. Hatta dur şey yapalım, alalım. Dur değil. Şey, ee, nerede ya? Heh, bu olur. Altına bu. Ayakkabı da şey olabilir. Bu bot olabilir. Arkasına şey pembiş pembiş olduğumuza göre bu değil. Bence şey yapalım. Hmm. Kanat istemeyenler böyle şey yapabilir sade. Ben mesela böyle yapacağım. Çok da pembe bir şey yok zaten. <coughs> Buna bu arada ikisi şey, şunu değiştirebilirim. Dünkü videomdaki şey. Bu da birinci, ikinci, onuncu seviye falan. onuncu seviye zaten zengin olabilirsiniz. Böyle işte. İstediğiniz, beğendiğiniz bir şey yapmanız, yani yaptığınız bir şey yapın işte benim yaptıklarımdan. İlla zengin ya da zenginsiz olduğuna gerek yok. Hani ve hangi karakteri beğendiyseniz ona göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi zenginli hesabı yapıyoruz.
Bu arada arkadaşlar bu saç isteyenler yapabilir. Uyumlu olur çünkü. Ee, ama ben bu saçı yapmayacağım. Şunu yapabilirim. Ve bunu. Şöyle. Hı. Saç olarak bunu şey yani güzel. Hmm. Şöyle. Hatta şu rengi iyi. Hı. Bu yüzü yapabilirseniz ya da bu yüzü, hangisi hoşuna, hoşunuza gittiyse. Benim yüzüm bu olduğu için ben bunu seviyorum. Şimdi kıyafet olarak e, şeye nerede o? Bakmıştık onu. Bulayım. Hı, şu. Altımızı da şunu alabiliriz. Ayakkabı da şu iyi. Hı, daha mavi mavi de iyi olabilir şöyle. Başka bakayım ayakkabı var mı? Güzel. Bu iyi. Arkamıza şunu takabilirsiniz. Ben bunu takacağım. Şöyle kıyafet alalım. Bunu bence hepiniz sevmişsinizdir. Şöyle. Evet. Şimdi sonuncuyu yapacağım. Bu hani orta bedava, orta bir şey yapacağım. Hepiniz yapabileceksiniz yani. Bakın, istediğiniz yüzü yap- yapabilirsiniz. Bütün yüzler olur. Bu olur. Bu, bu, bu. Buradaki bedava. Hani en sevdiğiniz yüz hangisiyse onu yapabilirsiniz. Benim en sevdiğim yüz olduğu için ben bunu yapacağım. Ee, saçı da değiştireceğim bu arada. Hangisini yapsam? Bunu yapabiliriz.
Ve bunu. Üstünü de bu vardır herhalde. Altına da bu eteği yapalım. Ayakkabı da şu olabilir. Hatta bu. Durun. Şu siyah iyi. Şu siyah ayakkabıyı seçtim ya. Onun yanındaki ayakkabı aynı değil mi ya? Yorumlara yazabilir misiniz? Aynı değil mi? Aynı yani. Neyse. Arkamıza bir şey takmıyoruz. Yani isteyen takabilir. Ee, hangisini? Bu olabilir ya da ben kulaklık takmayacağım arkadaşlar. Şöyle bir elle harcayalım. Bu da herkes, herkesin yapabileceği bir kıyafet bu arada. Şöyle. Bu kıyafeti kaydettim mi ben? Bir dakika. Yok, kaydetmemişim. Kaydedeyim hemen. Şunu değiştirelim. Bu da herkesin yapabileceği bir karakter. Çıkalım hemen. Kendi karakterimize dönelim. Evet. Bugünkü videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like at- atmayı unutmayın. Görüşürüz.